Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mevlüt Karakaya, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın düzenlediği Ocak Şenliği'ne katıldı. Yaklaşık 1000 kişinin tamamen doldurduğu salondaki katılımcılar Karakaya'yı büyük bir sevinç ve coşkuyla karşıladı. Karakaya konuşmasına başlamadan önce salonu selamlayarak kendisine gösterdikleri yoğun ilgi ve alakaya teşekkür etti. Konuşması sık sık alkışlar ve "Durma, ilerle, Ankara seninle" sloganlarıyla kesilen Karakaya, "Sizlerin de desteğiyle Allah nasip edecek, bize bahşedilen bu onuru taçlandıracağız" diyerek Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda iddialı olduklarını bir kez daha ifade etti. Ankara'nın mevcut potansiyelini ve zenginliklerini anlatan Karakaya, var olan potansiyelin doğru ve özenli kullanılmadığını vurguladı. "Önceliğimiz bu kaynakları doğru kullanarak gençlerimize daha güzel bir gelecek hazırlanması gerektiğini söyledi. Herkes Ankara hayalini konuşsun, gençlerimizin geleceğini konuşsun dedi.
Özellikle gençlerimiz haksızlıklara uğradı. Bunlara son vermek için ülkenin bütünlüğü, milletin birliği, devletin bekası için Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidara gelmesi gerekiyor.
"Biz mazbatayı alıncaya kadar zerre durursak haramdır bize" diyen Karakaya, yaşlı bir teyzeyle aralarında geçen diyaloğu salondaki katılımcılarla paylaştı.
83 yaşındaki teyzem, fotoğrafları var benim tweet hesabından, Facebook hesabından girerseniz görürsünüz. Benim eşim şöyle bir vasiyette bulundu. Ben ölürsem bu parti, Milliyetçi Hareket Partisi, eğer gün gelir bir tane tek oyu alırsa o oyun sahibi sen olacaksın. Bunu sana vasiyet ediyorum dedi.
Konuşmasının ardından Ankara Ülkü Ocakları Başkanı Ozan Özdemir, Karakaya'ya plaket takdim etti. Şölen, Ankaralı seymenlerin oynadığı Ankara oyun havalarıyla renkli anlara sahne oldu. Ankaralı seymenlerin gösterileri salondakiler tarafından beğeniyle izlendi.
Karakaya, Etimesgut Belediye Başkanı Enver Demirel'le birlikte şölene katılan Etimesgutluların arasına girerek Bozkurt selamı verdi. Osman Öztunç ve Ali Kınık şarkılarıyla deyim yerindeyse şölene katılanların kulaklarının pasını sildi. Şarkılarına tüm salon eşlik etti.
Reis, neler geldi neler geçti. Bu da geçer, bu da geçer, bu da geçer ey koca reis.
Şölenin sonunda Etimesgutlular Karakaya'yı coşkulu alkışlar ve meşalelerle uğurladı.